Hipertansiyon maalesef bütün dünyayı kasıp kavuran önemli bir hastalık. Ve çok önemli bir hastalık olduğu için de her sene 17 Mayıs günü Dünya Hipertansiyon Günü olarak değerlendiriliyor. Çok önemli bir hastalık. Niye biliyor musunuz? Toplumun %30'unda hipertansiyon var. Ve 50 yaş üzerindeki her iki kişiden bir kişide yüksek tansiyon var. Peki yüksek tansiyon kontrol edilmediğinde ne oluyor biliyor musunuz? Ta kafadan başlayıp ayaklara kadar bütün vücuda zarar veriyor. Bakıldığında inme ve felcin en önemli sebebi. Kalp yetersizliği yapıyor, böbrek yetersizliği yapıyor, damarlarda genişleme yapıyor, bütün vücudu etkiliyor. Peki yüksek tansiyonla biz nasıl mücadele edeceğiz? Öncelikle yüksek tansiyonunuz var mı yok mu onu bilmemiz lazım. Nasıl yapacağız? Ölçüm yapmamız lazım. Yani ölçmeden tansiyon olup olmadığını bilemezsiniz. Yani çoğu kimse 160-170 tansiyonlarla dolaşıyor ortalıkta. Basit bir ölçümde yani her iki koldan bir tansiyon ölçümü yapacaksınız ve tansiyonunuz yüksek mi değil mi bilmeniz lazım. Özellikle ailesinde yüksek tansiyon var. Annede var, babada var, kardeşlerde var. Ya bana bir şey olmaz demeyin, tansiyonunuz yüksek olabilir. Çünkü yüksek tansiyon sinsi bir hastalık ve ölçmediğinizde gerçekten vücudunuza geri dönüşsüz zararlar verebiliyor. Bir de şunu unutmamak lazım. Toplumda yüksek tansiyon olanların 3'te 1'i yüksek tansiyon olduğunun farkında değil. Niye? Muayene olmamış, tansiyon ölçmemiş. O nedenle mutlaka ve mutlaka tansiyonunuzu ölçün diyoruz. Peki yüksek tansiyondan nasıl uzak kalacağız? Tabii ki sağlıklı yaşamla. Sağlıklı yaşam nasıl bir şey? Onu söyleyeyim. Öncelikle ne yapacağız? Hareket edeceğiz. Yani haftanın 4 günü en az 30-40 dakika hareket ediyoruz. Tempolu yürüyüş olabilir, yüzme olabilir, bisiklet olabilir. Yani mutlaka egzersiz katıyoruz. İkinci olarak ideal kiloya iniyoruz. Yani bilin ki ideal kilonuzun üzerinde her 10 kilo aldığınızda tansiyonunuz da 10 birim yükselecektir. Tansiyon ortalamanız 130'da 140 olacaktır. Yani kilo ile tansiyon birebir bağlantılı. Diğer bir nokta, toplum olarak çok tuz tüketiyoruz gerçekten. Günlük bir çay kaşığı tuz bize yetiyor biliyor musunuz? Peki ne yapacağız? Biz tuzu az tüketeceğiz. Yani bu Himalaya tuzu olsun, okyanus tuzu olsun, kaya tuzu olsun fark etmiyor. Bütün tuzlar fazla tüketildiğinde tansiyonu yükseltiyor. Peki tuzdan sonra ne yapıyoruz? Uyku bizim için çok önemli. Uykusuz bir gecenin ardından mutlaka tansiyonlarımız da nabız da yükselecektir. Mutlaka 7 saat kaliteli uyku uyuyalım istiyoruz. Onun dışında tabii ki ve tabii ki stres. Yani bu ne olabilir? İş stresi olabilir, şehir stresi olabilir, ailesel stres olabilir. Mutlaka ve mutlaka stresle baş ediyoruz. Stresle nasıl baş edeceğiz? Kendimize küçük küçük dinlenmeler veriyoruz, tatiller veriyoruz, meditasyon yapabiliriz. Yani vücudumuzun bir şekilde gevşemesi lazım. Sürekli böyle vücudumuz tetik halindeyse ne olacak? Tansiyonumuz yükselecektir. Peki bütün bunları yaptığımızda ne olacak? Tansiyon, büyük tansiyonu 140 birim, küçük tansiyonu da 85 birimin altında tuttuğumuzda yani 14'e 8,5 gibi düşünün. Hatta büyük tansiyonu 13'lere de düşürmemiz daha faydalı olabilir. Ne olacak? O bahsettiğimiz beyindeki etkilenme, böbrekteki etkilenme, kalpteki etkilenme, damarlardaki etkilenme hepsinin önüne geçmiş olacaksınız. Bilin ki yüksek tansiyona biz ne diyoruz? Sessiz katil diyoruz ama yüksek tansiyonla biz baş ettiğimizde, tansiyonu belli bir aralıkta tuttuğumuzda ne olacak?
Vücudumuzda herhangi bir sıkıntı olmayacak. Son olarak eğer sağlıklı yaşamda tansiyon düşmüyorsa bilin ki o zaman ilaç kullanma zamanınız gelmiştir. Özellikle ileriki yaşlarda ilaç kullanımı daha önemli bizim için. O zaman ne yapacağız? Sağlıklı yaşam yetmiyorsa ilaç ekleyeceğiz. Bunun için de ne yapacağız? Mutlaka hekimimize düzenli kontrollere gideceğiz.